Sözleşmelerinden veya alt işverenin taraf olduğu toplu iş sözleşmelerinden doğan yükümlülüklerden alt işverenle birlikte sorumludur. Yani diyor ki burada buranın mülkiyeti T K'ya ait. Doğal olarak burada rödevanslı bir işletme devri söz konusu. Eğer sizin talimatınızda, devletin bir yetkilisinin talimatıyla T K'yı isterse dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altı, ikinci maddesinin altıncı fıkrası çerçevesinde bu ödemeyi hemen yapabilir. Hiçbir engel yok. Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakınız, bakınız Kamil Bey e, kardeşimiz yanlış söylüyor.
Bir dakika, bir dakika efendim. Efendim müsaade eder misiniz? Ben yasayı okuyorum. Yanlış söylemiyorum efendim.
Yanlış.
Yanlış değil.
Bir dakika, bir dakika.
Bir şey daha söyleyeceğim. Doğru. Bir şey daha söyleyeceğim. Efendim bu şirketin mal varlığına el koyulduğu, daha doğrusu tedbir kararı koyulduğu doğru. Ancak biz biliyoruz ki yine bizim yasalarımız, iş hukukumuz der ki çok açık bir biçimde eğer iş, e, üretim ilişkisi devam ediyorsa mücbir sebepler nedeniyle
Üretim yok zaten şu anda.
normal yasada aslında şu anda e, işletmeler kapatılmış değil, faaliyet durdurulmuş durumda.
Arkadaşlar bu anda olağanüstü bir durum var. Şu anda faaliyet durmuş değil.
Doğal
Eynez ocağı kapalı.
efendim faaliyet durdurulmuş vaziyette.
Kapalı şu anda. Faaliyet durmuş değil. Kapalı bir ocak. Şu anda bir dakika dinleyin arkadaşlar.
Bir dakika efendim.
Eğer öyle olsaydı, bir dakika.
Kamil abi bitir.
Öyle olsaydı, üret, bir dakika öyle olsaydı zaten siz işsizlik ödeneği almazdınız.
Ben bir şey... Efendim o
Sadece maaş alırdınız.
o kısa çalışma ödeneğinden ödeniyor efendim.
Öyledir. Öyle bir şey yok. Yani burada olağanüstü bir durum olduğu için siz hem maaşınızı hem de işsizlik ödeneği sigorta
Kısa çalışma ödeneğinden ödeniyor.
Yürüyün biz sadece
fonundan alıyorsunuz.
Sayın Kaymakam bir cümle daha söyleyeyim.
madenci taşımıyoruz, avukatla taşıyacağız yanımızda.
Buyurun, buyurun Kamil Bey.
İkinci, şöyle bir yasal hakkınız var. Sizin de var ve işletmenin de var aslında. Aslında mal varlığına her ne kadar tedbir konmuşsa da işçilerin alacaklarıyla ilgili tedbir koyan mahkemenin hakimi işçi ücretlerini bir cümleyle hemen serbest bırakabilir. Böyle bir yasal hakkı var.
Bu çok doğru. Ee, bunu sağlamaya çalışacağız. Burada doğru.
Yapılabilir bu.
Bu doğru. Şimdi değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi işçi alacaklarıyla ilgili tedbirin olmaması gerekiyor. Bakın sizin bu kömür ödeneği var ya, kömür ödemesi. Onun mahkeme kararına takılmaması gerekiyor. Bu işte bir yanlışlık var. Burada, burada bir taraftan işçinin hakkı korunmaya çalışırken, çalışılırken öbür taraftan işçinin mağdur edilmesi olmaz. Bunun düzeltilmesi lazım. Kamil Bey'in bu dediği konu doğru. Bunun mutlaka bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Şu anda fişleriniz hazır, kömürler ödenemiyor, kış geldi. Bunun hemen çözülmesi lazım.
Yazın verirler yazın.
Bir dakika. İşte, işte bun, bunları konuş, bunları konuşalım.
Yazın alacağız yakacağız ya yazın yakacağız.
Şimdi değerli arkadaşlar, siz haklı bir mücadele veriyorsunuz. En azından ben buna inanıyorum. Ama bunu yaparken asla haksız duruma düşmeyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Şu anda bu yoldan gelip geçmek isteyen araçlar buraya geldiğinde bizim buradaki oturma durumumuzdan dolayı Yolu kullanamıyorlar. Bizim başkalarını acil durumları olabilir, hastaları olabilir, başka şey olabilir. Bizim, bizim kendi Somalı vatandaşlarımızın hayatını zorlaştırmamamız gerekiyor.
Ama şu da var kaymakam.
Hem bir dakika, hem eylemimizi yapacağız, hem kimseyi rahatsız etmeyeceğiz.
Kaymakam Bey.
Değil mi arkadaşlar?
Evet, şu da var. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Siz buranın mülki amirisiniz. Koltuğunuzdan oturup buraya geliyorsunuz. Bu insanlara muhatap oluyorsunuz. En azından iyi niyetini, iyi niyetini göstermek için buraya gelebilir.
Arkadaşlar, değerli arkadaşlar, beni bir dinler misiniz?
Arkadaşlar ben öcü değiliz.
Ya şimdi burada, burada gelip de söyleyebilecekleri bir şey olsa ben kendim getireceğim.
Kaymakam Bey, biz öcü değiliz. İnsanız.
Şu anda onların benim size söyleyeceğimden daha farklı bir şey yok. Ben daha çok görüşüyorum. Ben daha çok Ankara'yla irtibat halindeyim. Siz buraya gelirken bile ben görüşüyordum. Yani şu anda netice almak üzereyiz. Ama burada yolu kapatarak insanların tepkisini çekmeyelim üzerimize arkadaşlar.
Alo.
Tamam mı?
E, sormadım daha, soracağım bacanak.
Yani hükümet konağının önünde oturabilirsiniz.
Topla, şeydeyiz biz de grevdeyiz.
Yolu kapatmayacak şekilde oturabilirsiniz.
Ben şimdi soracağım.
Eğer burada yürürsek ben de sizinle beraber yürüyeceğim arkadaşlar. Hep beraber yürüyelim. Arkadaşlar sen herhalde anlatamadım. Yolu niye kapatalım? Gidelim oturalım. Ama insanların hayatını zorlaştırmayalım arkadaşlar. İns- insanlara, insanlara kendimize küfrettirmeyelim.
Kaymakam Bey, bizim hayatımız zor.
Gerek yok.